Üçüncü fasl. Facirin yani kafirin ruhu sert olarak şiddet ile alınır ve yüzü Ebu Cehil karpuzu gibi olur. Melekler ona hitaben ey habis olan ruh. Habis olan cesetten çık der. O da merkep gibi bağırır. Ruhu çıkınca Azrail aleyhisselam onu yüzü gayet çirkin ve siyah elbiseli ve fena kokulu zebanilere yani azap yapan meleklere teslim eder ki ellerinde yünden yapılmış eski kilim parçası gibi bir bez vardır. O ruhu buna sararlar. Bu zamanda çekirge kadar insan şekline çevrilir. Bunun sebebi kâfirin cesedi ahirette müminin cisminden büyük olur. Hadisi şerifte Cehennemde kâfirin bir azı dişi Uhud Dağı kadardır. buyuruldu. Cebrail Aleyhisselam bu kötü ruhu yükseltir ve dünya semasına ulaşırlar. Sen kimsin denir. Ben Cebrail'im der. Yanındaki kimdir denir. Filan oğlu filan diye kötü, çirkin ve dünyada sevmediği fena isimleriyle onu zikreder. Onun için gök ve sema kapısı açılmaz ve deve iğne deliğinden geçmedikçe bu gibi kimseler cennete girmezler denir. Cebrail aleyhisselam bu sözü işitince onu elinden bırakıverir. Rüzgar onu uzaklara sürükler. İşte bu Hac suresinde Allahü Teala'ya ortak koşan kimse şuna benzer ki gökten düşüp kendini ya kuşlar kapışır yahut rüzgar onu uzak bir yere atar da orada helak olur. Olan 31. ayet-i kerimenin meali şerifidir. O kimse yere düşünce bir zebani onu alıp sicciğine götürür. Siccin yerin altında veya cehennemin dibinde büyük bir taştır ki kafir ve fasıkların ruhu oraya götürülür. Yahudi ile Nasara'nın ruhları kürsiden kabirlerine geri gönderilir. Eğer bunlar kendi dinleri üzere olurlarsa bozulmamış Yahudilik ve Hristiyanlık kendilerinin yıkanmalarını ve defnolunmalarını seyrederler. Müşrik yani dinlere inanmayanlar bunlardan bir şey seyredemez. Zira kendisi dünya semasından hakir olarak bırakılmıştır. Münafık ikinciler gibi yani müşrik gibi Allahü Teala'nın kahrına uğramış ve reddolunmuş olarak mezarına geri gönderilir. Müminlerden kullukta kusur edenler çeşit çeşittir. Bazılarını kılmış olduğu namazı geri çevirir. Zira bir kimse namazını horozun yem yediği gibi çabuk çabuk kılarsa namazından hırsızlık etmiş olur. Onun namazı, eski bir bez parçası gibi toplanıp yüzüne vurulur. Sonra yükselir ve sen beni zayi ettiğin gibi Allahü Teala da seni zayi etsin der. Bazılarını zekatı geri çevirir. Zira o kimse zekatını filan kimse tasadduk ediyor. Zekatını veriyor desinler diye verirdi. Ve çok defa kadınların muhabbetini çekmek için zekatını onlara verirdi. Biz bunları gördük. Biz bunu müşahede eyledik. Helal olan şeylerle Allahü Teala herkese afiyet versin. Bazılarını da orucu geri çevirir. Çünkü o kimse yemekten oruç tutmuş fakat mala yani sözlerden ve gıybetten ve günah işlemekten kaçınmamış idi. İşte bu oruç fuhş ve hüsrandır. Bu şekilde oruç tutarken, Ramazan ayı çıkar. Zahirde oruç tutmuş, hakikatte ise oruç tutmamış olur. Bazı kimseleri de, haccı geri çevirir. Çünkü o kimse, hac ediyor desinler diye veya haram mal ile hac etmiştir. Bazı insanı da, anaya babaya asi olmak gibi bir günahı geri çevirir. Bu halleri, esrar aleminden haberi olanlar ve Allahü Teala'nın rızası için ilm öğrenen alimler bilir. Şimdiye kadar anlattığımız hususlar hakkında Peygamberimizden sallallahu teala aleyhi ve sellem hadisler Eshab-ı Kiram'dan ve tabiinden de haberler gelmiştir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın rivayetinde bildirildiği gibi amellerin geri çevrilmesi ve bunun dışındaki hususlarda çok haberler gelmiştir. Ben bu meseleyi kısaca ayırarak anlatmak istedim. Eğer kısatmamış olsaydım çok kitapları doldururdum. Ehli sünnet itikadında olan yani doğru itikat ve imana sahip olanlar çocuklarını bildikleri gibi bu anlattıklarımızın doğru olduğunu bilirler. Ruh cesede geri döndürüldüğü zaman cesedi yıkanırken bulur ve başı ucunda gasli bitinceye kadar durur. Allahü Teala iyiliğini istediği kimsenin gözünden perdeyi kaldırır ve o kimse ölünün ruhunu dünyadaki insan suretinde görür. Bir zat oğlunu yıkarken başı ucunda olduğunu gördü. Kendisine korku gelip gördüğü taraftan diğer tarafa geçti. Kefenine sarılıncaya kadar bu hali gördü. Kefene sarılınca o şahsın şeklindeki ruh kefene geri döndü. Naş yani tabut içine koyunca da ruhu görenler oldu. Nitekim salihlerden çok kimseden rivayet olundu ki Naş üzerindeyken filan nerededir? Ruh nerededir diye ses işitildi. Kefen göğüs tarafından iki yahut üç kere hareket eyledi. Rebi bin Heysem'den rahimehullah rivayet edildi ki bir zat yıkayan kimsenin elinde hareket etmiştir. Yine Ebu Bekr Sıddık radıyallahu anh zamanında bir ölünün tabut üzerinde konuştuğu görüldü ki Ebu Bekr ve Ömer radıyallahu anhümanın faziletlerini zikretti. Mevtanın bu halini görenler melekler alemini seyreden velilerdir. Allahü Teala dilediği kimsenin gözünden ve kulağından perdeyi kaldırır, o da bu hali görür ve bilir. Ölü kefene sarıldığı zaman ruh hariçte olarak göğse yakın gelir. Bu sırada onun bağırması ve inlemesi vardır. Der ki, beni Rabbimin rahmetine acele götürünüz. Eğer bana ihsan olunan nimetleri bilseydiniz, beni götürmekte acele ederdiniz. Eğer şekavet ile korkutulmuş ise, der ki, Aman bana azabı ilahiden bir müddet mühlet verip ağır götürünüz. Eğer bilseydiniz, elbette beni omuzunuzda taşımazdınız. Bunun için Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bir cenaze görünce hemen ayağa kalkarlar, 40 adım kadar beraber giderlerdi. Sahih hadiste bildirildi. Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem önünden bir cenaze geçirildi. Tazim için peygamberimiz ayağa kalktı. Eshab-ı kiram aleyhimür redvan ya Resulallah bu cenaze Yahudi cenazesidir dediler. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem nefs değil midir? buyurdu. Yani insan değil midir? Resulullah Efendimizin böyle yapmalarının sebebi mübarek zatına melekler alemi keşfolunmuş, gösterilmiştir. Bunun için cenaze gördüğü vakt neşeli olurlar idi. Halebi de diyor ki önünden cenaze geçen kimse cenaze için ayağa kalkıp dikili durmamalıdır. Cenazeyi taşımak ve arkasından yürümek için kalkmalıdır. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem efendimizin cenaze görünce kalktığı, geçtikten sonra oturduğu ve siz de böyle yapın diye emir buyurduğu bildirildiyse de bu emir nesedildi. Yani bir zaman sonra bu emrini değiştirdi. Merakül Felah ve Dürrül Muhtar'da da cenazeyi görenin saygı duruşu olarak ayağa kalkmasının caiz olmadığı yazılıdır. Ölü kabre konulduğu zaman, üzerine toprak örtülünce, kabir meyyite şöyle söyler ki, benim üzerimdeyken ferah idin, şimdi altımda mahzun olursun. Benim üzerimde yemekler yerdin, şimdi de seni benim altımda kurtlar yer. Kabir dolup, toprakla üzeri örtülünceye kadar, böyle çok acı sözler söyler. İbn Mesud'dan radıyallahu anh, rivayet olundu ki Ya Resulallah ölü kabre konduğu vakit ilk karşılaştığı şey nedir diye sordu. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki Ya İbn Mesud bunu bana senden başka kimse sormadı. Ancak sen sordun. Ölü kabre konulduğu vakit önce bir melek seslenir o meleğin ismi Rumandır. Kabirlerin arasına girer. Der ki, Ya Abdallah, amelini yaz. O kimse der ki, Benim burada ne kağıdım, ne kalemim var, ne yazayım. O melek der ki, Bu sözün kabul edilmez. Senin kefenin kağıdındır. Tükrüğün mürekkebindir. Parmakların kalemindir melek kefeninden bir parça kesip verir. O kul, dünyada her ne kadar yazı yazmak bilmese de, orada sevabını ve günahını adeta o bir günde işlemiş gibi yazar. Bundan sonra melek, o yazdığı kefen parçasını dürer, o ölünün boynuna asar. Bundan sonra, Rasulullah sallallahu te aleyhi ve sellem Efendimiz, her insanın yaptığı işleri gösteren sahifelerini biz boynunda kıldık. Mealindeki İsra suresinin 13. ayeti kerimesini okudular. Sonra gayet korkunç iki melek gelir. İnsan şeklinde görünürler. Yüzleri gayet siyah olup dişleriyle yeri yararlar. Başlarının tüyleri yeryüzüne sarkmış görünür. Sözleri gök gürler gibi, gözleri şimşek çakar gibidir. Nefesleri de şiddet ile esen rüzgar gibidir. Her birinin demir kamçıları vardır ki insanlar ve cinler bir araya gelseler yerden kaldıramazlar. Dağlardan daha büyük ve ağırdır. Bir kere bir kimseye vurursa mazallah parça parça eder. Ruh Bunları görünce hemen kaçar. Ölünün burnundan göğsüne girerler. Göğsünden yukarısı dirilir. Öleceği zamandaki hali gibi olur. Hareket etmeye kadir olmaz. Fakat ne söylenirse onu işitir ve görür. Bunlar ona şiddet ile sual ederler. Cefa ederek onu üzerler. Toprak ona su gibi olmuştur ne vakit kımıldarsa yer açılıp bir boşluk olur. Bu iki melek Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Kıblen neresidir? diye sual sorarlar. Allahü Teala kimi muvaffak eder ve kimin kalbine hak sözü yerleştirirse der ki sizi vekil ederek bana kim gönderdiyse, Rabbim odur. Benim Rabbim Allah, peygamberim Muhammed Aleyhisselam, dinim dini İslam'dır. Buna ancak ilmiyle amil olan hayırlı alimler böyle cevap verir. O zaman bunlar da der ki: Doğru söyledi. Delilini getirdi. Bizim elimizden kurtuldu. Bundan sonra onun üzerine kabrini büyük bir kubbe gibi yaparlar. Onun için sağ tarafına iki kapı açarlar. Sonra da kabrini güzel kokulu fesleyenlerle döşerler. Cennet kokuları o meyyitin üzerine gelir. Dünyada yaptığı güzel amelleri, en sevdiği dostu suretinde gelip onu eğlendirir ve ona güzel haberler söyler. Kabri nur ile dolar. Kıyamet kopuncaya kadar, kabrinde neşeli ve sevinçli olur. O kimseye kıyamet kopmasından daha sevgili bir şey olmaz. İlmi ve ameli az olan ve ilmden ve melekût esrarından haberi olmayan müminlerin derecesi bundan aşağıdır ki onun yanına Rumandan sonra güzel surette ve güzel kokulu ve güzel elbiseli olarak ameli gelir. Beni bilmez misin? der. O da der ki, sen kimsin ki Allahü Teala seni benim şu garip olduğum zamanda bana ihsan eyledi. O da der ki, ben senin salih işlerinim. Korkma, mahzun olma. Biraz sonra münker ve nekir melekleri gelirler ve sana sual ederler. Onlardan korkma, der. Bundan sonra sual meleklerine söyleyeceği şeyleri öğretirken münker ve nekir melekleri gelir. Şimdi anlatacağımız şekilde onu sıkıştırırlar. Onu oturturlar. Ona men rabbüke yani Rabbin kimdir derler. O da evvelki söylediği gibi söyler. Rabbim Allah'tır. Peygamberim Muhammed aleyhisselam, imamım Kur'an-ı Kerim, kıblem Kâbe-i Şerif ve babam İbrahim aleyhisselamdır ki onun milleti benim milletimdir der. Onun dili hiç tutulmaz. Onlar da doğru söyledin derler. Önceki melekler gibi muamele ederler. Fakat onun için sol tarafından cehennemden bir kapı açarlar. Cehennemin yılan, akrep, zincir, sıcak suyu ve zakkumu velhasıl ne varsa Hepsini görür. O kimse onun üzerine pek çok feryad eder. Ona korkma, buranın dehşeti sana bir zarar vermez. Burası senin cehennemdeki yerindir ki Allahü Teala bunu senin cennette olan yerinle değiştirdi. Uyu, sen sayitsın derler. Sonra onun üzerine cehennem kapısı kapanır. Aylarca senelerce geçen zamanı bilmez öylece kalır. Birçok kimsenin ölürken dili tutulur. Eğer itikadı bozuk olursa, ehli sünnet âlimlerinin bildirdiklerine uygun olarak inanmadığı bidat ehline uydu ise Rabbim Allah diyemez. Başka söz söylemeye başlar. Melekler bir kere vururlar, kabri ateşle dolar. Sonra söner. Birkaç gün sönük olarak durur. Sonra yine kabirde onun üzerinde ateş hasıl olur. Kıyamet kopuncaya kadar bu hal devam eder. Birçok kimse dahi "Dinim İslam'dır." diyemez. Bunlar ya şüphe üzere vefat etmişlerdir yahut vefat ederken kendisine fitnelerden bir fitne ârız olmuştur. Ehli sünnet olmayan kimselerin sözlerine yazılarına aldanmıştır. Buna bir kere vururlar. Kabri yukarıda denildiği gibi ateşle dolar. Bazı kimseler el Kur'anı imami yani Kur'an-ı Kerim imamımdır diyemezler. Çünkü bunlar Kur'an-ı Kerim'i okurlar fakat ondan nasihat almazlardı ve Kur'an-ı Kerim'de olan amellerle amel etmezler ve nehyettiği şeylerden kaçınmazlardı bunlara da öncekilere yaptıkları gibi yaparlar. Bazı kimsenin de ameli korkunç şekil alır. Bunu çekerler. Kabrinde günahları kadar azab olunur. Ahbarda varit oldu ki, bazı insanların ameli hunut şekline çevrilir. Hunut, hınzır yavrusuna derler. Bazı kimse de, Peygamberim Muhammed aleyhisselamdır, diyemez. Zira bu kimse dünyada sünnet-i nebeviyeyi yani İslamiyetin emirlerini ve yasaklarını unutmuş idi. Zamana, modaya uymuş idi. Çocuklarına Kur'an-ı Kerim okutmamış, Allahü Teala'nın emirlerini, yasaklarını öğretmemiş idi. Bazı kimse kıblem Kâbe-i Şerif diyemez. Zira namaz kılmak için kıbleye az yönelmiş yahut abdestinde fesat bulunurmuş yahut namazında başka şeylere iltifat eder, dünya işleriyle meşgul olurmuş yahut rükûünde ve sucudünde noksanlık olup tadil-i erkana riayet etmezmiş. Sana peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem rivayet olunan Allahü Teala üzerinde kazaya kalmış namaz borcu bulunan kimsenin ve haram elbise cilbap giyen kimsenin namazını kabul etmez. Hadisi i şerifi kifayet eder. Bundan anlaşılıyor ki, farz namazını kazaya bırakan kimselerin sünnetleri ve nafileleri kabul olmaz. Bazı kimse ve İbrahimü ve Ebi yani İbrahim aleyhisselam babamdır diyemez. Zira bir gün İbrahim aleyhisselam Yahudidir. Yahut Nasrani'dir diye söz işitmiş ve bunun için şüpheye düşmüştü. Yahut kafir olan Azer İbrahim Aleyhisselam'ın babasıdır demişti. Buna dahi evvelkilere yapıldığı gibi yapılır. Bunların hepsini İhyaül Ulum kitabımızda geniş olarak bildirdik. Yukarıdaki hadisi şerif namazını özürsüz olarak kılmamış ve derhal kaza etmemiş olan kimsenin bundan sonra kılacağı namazlarının hiçbirinin kabul olmayacağını bildiriyor. Sonra kıldığı namazlar şartlarına uygun olarak ve doğru ihlas ile kılınırsa sahih olurlar. Yani namaz kılmak vazifesini yerine getirmiş, bunların günahından kurtulmuş olur. Bu namazlarının hiçbiri kabul olmaz demek, Allahü Teala'nın vaad ettiği sevaplara kavuşamaz, bunların faidesini görmez demektir. Beş vakit namazın sünnetleri sevap kazanmak için kılınıyor. Bu kimsenin sünnet namazları kabul olunmayacağı için sünnetleri boşuna kılmış olur. Sünnet namazlarının kendisine hiç faidesi olmaz. Bunun için farz namazı özürsüz kılmayan kimse bu namazını hemen kaza etmelidir. Kılmadığı namazların sayısı çok ise sünnetleri kılarken o vaktin kılınmamış namazını kaza etmeye niyet etmelidir. Böylece namazını kaza ettiği için bunun büyük azabından kurtulmuş olur. Kazaları çabuk biterek sünnetlerin sevabına da kavuşmaya başlar. Özr ile kaçırılmış olan farz namazlar böyle değildir. Bu hadisi i şerif özürsüz olarak tembellikle kılınmayan namazlar içindir. Bu hususta Saadet-i Ebediyye kitabında Kaza namazları bahsinde geniş bilgi vardır.